Sağındayım ben de. Yusuf abi sağda vuruyor. Onun canı yok Yusuf abi.
Sağda bir de.
Bir düşman kaldı.
Sağda, tam sağda.
Ananı sikeyim, kafadan sekti ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kafadan sekti ya.
Yusuf abi silah. Silah mı?
Yusuf abi Spike solda. Spike solda Yusuf abi. Aha içeride solda.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Çok güzel.
Görünme ona da lan.
Kesin solundan çıkacak. Ha Spike'ı kes, Spike'ı kes. La solunda ya Spike.
Karar ver, sol diyor, sağa bakıyorsun, sola yatıyorsun ya.
Abi Spike'ı görmüyor musun?
Son 30 saniye.
Yok. Şu mu?
Sağ. Ha.
Tamam.
Görüyor aslında ben bana
Bıçak yedim amına koyayım.
Ya yok, niye bıçak yesin adam burada? Spike
La adam orada git.
Dur la.
Tarek gitti.
Almıyor da adam da Spike almıyor lan.
Bekliyor Yusuf abi bekliyor.
Son 10 saniye.
Çıkma lan, siktir et. Çıkma, siktir et.
Sola bak. Vuruyor.
Spike yerleştirildi.
Ne olursa amına koyayım, vuracak dur.
Amına koyayım bu nasıl el la?
Al. Ne oldu?
Helal lan.
Konuş la.
Helal lan.
Kilosuz.
Tek tabanca.